Bodrum Belediye Başkanı Ahmet Aras, su ana isale hatlarında meydana gelen patlamalarla ilgili mahkemeye başvurduğunu açıkladı. Ortakent İmar ve Şehircilik Müdürlüğü binasında düzenlenen basın toplantısında konuşan Başkan Aras şunları söyledi.
Şimdi yine son günlerde e, yedi yüzlük ve binlik hatlarda patlamalar çoğaldı arkadaşlar. Tabii bunun sebepleri var. E, burada nüfus arttı, su e, ihtiyacı çoğaldı, talep çoğaldı. E, orada ayarlanamıyor. Susuzluk zaten birçok e, mahallede hissediliyor şu anda. Ciddi sıkıntı. E, bu borular şimdi değil de artık herhalde dört bini falan bulmuştur yani bütün bu yarımada genelinde bu boruların patlama e, sıklığı. E, şimdi e, tabii ki e, burada bu patlayan borular farklı gerekçelerle e, davalık oldu. İşte uygun boru kullanılmadı. Ondan sonra tamam bunu kabul ediyoruz. Davalık oldu. Bir bölümü kabul edildi mahkemede ve değiştirildi. Şimdi bu sekiz yüzlük hatlar, e, cam elyaf borular değiştirilmedi henüz. Mahkemede olması gerekçesiyle. Ancak bu gerekçe maalesef e, vatandaşı ilgilendirmiyor. Yani vatandaş kendi problemine bakıyor.
Son olarak Bitez Ortakent yolu Ali Kelle Ormanı bölgesinde yaşanan ve yaralanmaya sebep olan isale hattı patlamasının bir kez daha endişe verdiğini dile getiren Aras konuşmasına şöyle devam etti.
Arkadaşımız motorla geçerken patlıyor. Asfalt parçaları, bütün o büyük büyük, yani bildiğiniz çok büyük patlama oluyor boru patladığı zaman. Pat parçaları motorla geçerken yani içine düşmemesi bir mucize. Yani içine düşse kurtulması imkansız arkadaşımızın. Köpeğimizin de yani öyle. Ama son anda e, asfalt kalkarken kendini nasıl olduysa atıyor ama atarken tabii motor üstüne düşüyor, bacağı yaralanıyor, bir taraftan her tarafı ıslanıyor, bütün asfalt kum parçaları tepesinde arkadaşımızın ve e, çok büyük bir hayati tehlikeyi orada atlatıyor, mucize eseri. E şimdi e, e, biz yolda giderken korkarak mı araba kullanacağız? Korkarak mı motor kullanacağız? Çocuğumuzu o yolda yürütürken acaba patlar da ölecek miyiz çoluk çocuk hep beraber diye mi düşüneceğiz? Yani bu konunun bir an önce çözüme kavuşturulması lazım. Ben de bunun için şunu yaptım. Ben izninizle bugün Sulh Hukuk Mahkemesi'ne başvurdum belediye olarak. Dün de tutanaklarımı tutturdum ilgili bölgede. Biliyorum Büyükşehir Belediye'miz de bunu yapıyor zaten. Tutanaklar tutuluyor falan ama ben de belediye olarak tutturdum. Çünkü hastaneye gittiğimde arkadaşımızın durumunu zaten gördük. Arkadaşımız büyük bir e, zaten korku geçirmiş. Diyor ki ya ben Bunu şikayet edeceğim, şikayetçi olacağım hepinizden dedi bana. Başkan dedi, senin hakkında şikayette bulunacağım. Bulun dedim. Benim hakkımda şikayette bulun hemen. Yani ben eğer bensem sorumlusu hesabını vereyim. Yani burada biri öldüğü zaman nasıl vereceğim ben bunun hesabını? İhale vatandaşa kalmış durumda şu anda. Ne MUSKİ'ye kaldı, ne D S I'ye, ne Bodrum Belediyesi'ne. Benim şu anda gördüğüm tabloda ihale vatandaşa kalmış. Bu C T P borular Bodrum'un coğrafi yapısına uygun değil. Ama zaten o dönemde iki bin on ikide yapılan C T P borular Afyon'da veya Konya'da da yapılmış. İki yerde daha. Oralardan da bunlar kaldırılmış. Bunlar gerçekten de e, şartnameye uygun borular değilmiş. Basınca, yani bu basınca dayanmıyor bunlar. Ha bu konuda Büyükşehir davasında haklı. Büyükşehir davasını açmış durumda. Vatandaş ne yapacak peki? Vatandaş ne yapsın? Bu C T P borular Bodrum'un coğrafi yapısına uygun değil. Ama zaten o dönemde iki bin on ikide yapılan C T P borular Afyon'da veya Konya'da da yapılmış. İki yerde daha. Oralardan da bunlar kaldırılmış. Bunlar gerçekten de e, şartnameye uygun borular değilmiş. Basınca, yani bu basınca dayanmıyor bunlar. Ha bu konuda Büyükşehir davasında haklı. Büyükşehir davasını açmış durumda. Vatandaş ne yapacak peki? Vatandaş ne yapsın bu durumda? Ben de bunun üzerine şimdi e, hem arkadaşımız benden de şikayetçi olunca dedim ki ben Sulh Hukuk Mahkemesi'ne gidiyorum. Buradan bir tespit yaptırıyorum. Bunun sorumlusu kimdir? Bir öğrenelim bakalım. Değil mi? Yani D S İ mi, ben miyim, Büyükşehir Belediye'miz mi, MUSKİ mi? Kimse bunun sorumlusu. Bunun hesabını versin. Şimdi ben hukuki süreci başlattım. Yani orada bilirkişi gelecek, tespitini yapacak. Bu patlak neden oldu? Borudan dolayı mı oldu? Döşenen borular. Bu boru kime aittir? Yani vatandaş bu Bodrum'da yaşamanın bedelini, bu ülkede yaşamanın bedelini ondan sonra canıyla mı ödemek zorunda ya? Yani ben bunu kabul etmiyorum. Yani orada hepimiz olabilirdik arkadaşlar. Yani bir arkadaşımız değil, hepimiz olabilirdik. Siz de motorla geziyorsunuz hanımefendi. Değil mi Çiçek Hanım? Sizler de motorla geziyorsunuz. Yani onun üzerinden geçerken içine düşüp öldüğünüzü düşünsenize ya. Ya ben bunun hesabını Bodrum Belediye Başkanı'na nasıl vereceğim? Ben sorumluluk bende olmamasına rağmen ben veremem diyorum bakın. E sorumluluk sahipleri de üstüne almasın arkadaş.